Selam arkadaşlar. Bugün birlikte pazara gidiyoruz. Bizim gittiğimiz pazar Bandırma'nın semt pazarı. Evet, pazarın girişinde bu şekilde arabalarımız var. 1 lira takarak arabamızı alıyoruz. Böylece ürünleri elimize taşımak zorunda kalmıyoruz. Evet, sonrasında böyle yürüyen merdivenle pazar yerine kadar çıkabiliriz. İşte burası benim en sevdiğim bölüm, çiçekler. İlkbaharın gelmesiyle güzel güzel çiçekler tezgahlarda yerlerini almış. Bakın bunlar kardeş kanı, karanfiller var, fesleğenler var, sardunyalar, harika çiçekler var. Birçoğunun adını bile bilmiyorum yani. Sonrasında pazarın böyle bir kısmında giyecekler satılıyor. İşte eşofmanlar, etekler, tülbentler, ayakkabı, kemer, aklınıza gelecek ne varsa hepsi var. Sabahın erken saatlerinde geldiğim için pazarda hiç yoğunluk yok. O yüzden rahat rahat video çekebiliyorum sizin için. Evet, eşofmanları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi orijinal. <laughs> Evet, meraklı teyzeler bir şeylere bakıyorlar. Burada da 1 milyoncu var. Yani eski adıyla 1 milyoncu. Şimdi her şey 50 lira falan herhalde, bilmiyorum. Evet, böyle çoraplar var. Burada da Ocean'ın taytları var. Bakın bunlar da orijinal. Evet, pazarın üstü böyle kapalı bir pazar. İşte Türkiye baş koymuşum. Türkiye. Evet arkadaşlar, terlikler var. Bunlar orijinal Adidas terlikler. Formalar. Messi de buradan alıyormuş formalarını. Öyle dedi abi. Sonrasında evet, baba tişörtleri, dede tişörtleri. Buradan bakabiliriz. Spor ayakkabılar, Air Max'ler falan var işte. Hepsi çok güzel. Birinci sınıf kaliteli. Asla çakma değil. Kemerler var. Evet, çoraplar var. Burada da güzel güzel çocuklar için Elsa'lı. Hala Elsa var. İnanamıyorum ya. Elsa hala kaç yıl oldu. Evet. Patlıcan. Evet, bizim burada patlıcanın kilosu arkadaşlar 15 liraymış. Sizin orada nasıl bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız öğreniriz hepimiz. Ben bir kilo patlıcan aldım. Bir gecelik yemek oluyor. Bu iyi oluyor. Salatalıklar da harika görünüyorlardı. Bir kilo da salatalık aldım. Belki bir kilodan biraz fazladır, bilmiyorum. 10 liraymış. Bayağı iyiydi bu da. Çıtır çıtır tazecik. Yani bizim pazarda salatalık harika ya. Ben çok beğeniyorum. Başka yerlerde yediğim salatalık böyle şey oluyor ya, yumuşak oluyor. Bunlar çıtır çıtır çok güzel gerçekten. Sadece tuzlayıp tuzlayıp yiyorum yani. Evet, biber 20 liraymış arkadaşlar. Ben karışık ikisinden aldım. Bunu köy biberi diyoruz biz. Yani öyle satılıyor. Bu da Charleston diye geçiyor bizim burada. İkisinden karışık şöyle hop. Evet, hop. Aa, çok iyi atıyorum. <laughs> Evet, bir kilo da biber aldım karışık. Şöyle bakalım, meyveler de var güzel güzel. Karpuz böyle dilimli satıyorlar artık. Bu çok iyi oluyor ya. Koca karpuz dolaba sığdıramıyorduk. Böyle birer dilim al koy dolabına.
Yalnız pazarda bir çilek kokusu var, mis gibi ya. Bu mevsimi çok seviyorum. Böyle çilek kokusu, karpuz kokusu, yeşillikler, taze soğan kokusu birbirine karışıyor ya. Çok seviyorum ben bu kokuyu. Evet, çileğin kilosu da 30 liraymış. Muzun kilosu 20 liraymış. Eskiden muzlar çok pahalıydı ya. Şimdi çilek muzu geçmiş, baksanıza. Burada hurma var. Hurmanın kilosu 40 liraymış ama bunlar pek güzel hurma değil bence. Ha, bu da Trabzon hurmasının kurusu. Şu güzel oluyor işte, değişik bir tadı var. Bu çilekçiyi beğendim. Evet, burası güzelmiş. Şunun güzelliğine bak ya. Buradan bir kilo çilek aldım. Hadi abi. Abi biraz yavaştı. Neyse. Muz da güzelmiş. Biraz da muz aldım. Ben her gün mutlaka 2 tane muz yiyorum. Potasyum var içinde. Yemek lazım arkadaşlar muz. Evet, şöyle yine bakalım neler varmış. Dolma biberin kilosu 25 liraymış. Seçebiliyorsunuz. Sonra sarımsaklar çıkmış. Taze sarımsaklar bakın. Ne kadarmış? Bir demet 15 liraymış. Evet, limonları görüyorsunuz. Limonlar da bayağı oldu. Muz burada da 20 liraymış. <laughs> Portakal hala var. Elma var. Ya bu mevsim çok güzel. Hem yaz meyveleri geliyor hem kış meyveleri hala gitmemiş oluyor. Yani istediğini alabiliyorsun. Çok şükür ya. Evet, pırasaları gördük. Pırasalar. Ama artık güzel değil pırasa. Burada neler varmış? Yumurtacı abi varmış burada. Arkadaşlar Bandırma'da herkes zeytin bahçelerine sahip. Yani çoğu insanın bahçesi var. O yüzden zeytinyağı burada çok bol. Bakalım burada ne varmış? Yufkalar. Yalnız pazar yufkası gerçekten çok güzel oluyor ya. Ben çok beğeniyorum pazar yufkalarını. Bakın böyle yöresel ürünler de var. Evet, tekrar bir yeşillik tezgahına geldik. Şöyle roka alayım. Rokayı ben kahvaltıda çok seviyorum. Evet, yeşillikler, marul, dereotu. Dereotuda da yüksek kalsiyum varmış arkadaşlar. Dereotunu mutlaka tüketin. Enginarlar da başlamış yavaştan. Çağla var, çilek var, erik var. Erik çok ekşi şimdi, ben sevmiyorum bu kadar ekşiyi. Deveci hala var, 25 liraymış kilosu. Şu iki tane alalım zaten, bir kilo ediyor iki tanesi. Elmalar ışıl ışıl yalnız. Güzel cilalamışlar. Kiviler de Yalova'danmış. Bu güzeldi. Ben buradan bir kilo alabilirim. Kivide de C vitamini var. Mutlaka kivi tüketin.
Ay buranın çileği de güzelmiş ya. Neyse ama almıştım çilek. Portakal burada 17,5. Bunları alıp buzluğa atmak lazım portakal suyu için. Yazın serin serin içeriz. Evet. Bu abimiz bir şey anlatıyor. Evet, burası benim yufkacım. Buranın ürünleri gerçekten güzel oluyor. Bakın bu mantı, kulağı kesme mantı diyorlar. İşte erişte, tarhana, iri tarhana var, kuskus. Bakın bunu da evde yapıyorlar. Kemal Paşa tatlısı. Bunların bir de tazeleri var. Tazeleri daha güzel tabii. Bu kurusu. Bu da idare eder ama taze bulursanız mutlaka alın. Kadayıf. Şuradan bir tane kadayıf alayım. Evet, yufka da alayım. Pazardan böyle yufka alıp dolaba atınca gerçekten pratik oluyor. Hemen gözleme yapabiliyorsun, börek yapabiliyorsun. Bulundurmak lazım. Bakalım soğanlar. Soğan 18 lira olmuş. Bir ara bayağı yüksekte düşmüş. Patates 10 lira olmuş. Tabii bahar gelince illa fiyatlar biraz düşüyor. Evet, burası da çerezci. Burada da çerezler var. İncir kurusunu gördünüz. Ya ben şu biberleri çok seviyorum. Evet evet, buradan alayım. Sarı biber. Yine bir çiçek için önden geçiyorum. Burada ağaçlar var. Limon ağacı. Başka portakal galiba bu da. Turunç ağacı, portakal ağacı. Kaktüsler, sukulentler, bunlar da çok güzellermiş. Aa, ilkbahar ya şimdi, bak bunların da fideleri satılıyormuş böyle. Bakayım neymiş. Patlıcan var. Kıl biber. Acı biber, bakın balık biberi. Şimdi bunları ekeceğiz ki sonra 2 ay sonra toplayabilelim. Evet, bahçesi olan alıp alıp eksin. Kendiniz üretin mis gibi. İşte biberci yine geri geldim. Şu biberlerden almam lazım. Şöyle karışık yeşilli sarıdan ikisinden de aldım. Fasulyeler de çıkmış. Ay işte şu mantar var ya, acayip iyi ya. Kestane mantarı diyoruz biz buna. Çok güzel. Bundan da bir kilo alayım. Sizin için yemekler yapacağım bunlarla. Bakla. Ben baklayı pek sevmem. Yani tadı, kokusu pek hoşuma gitmez ama yine de aldım. Ya bir sepetçi gördüm. Bayıldım bunlara. Çok güzel ürünleri vardı. Piknik sepetleri, şöyle servis sepetleri. Minik minik, çok şık. Ahşap ürünleri de vardı abinin. Bakın oklavalar, kaşıklar, tahtalar, bastonlar, sofralar, aklınıza gelebilecek her şey vardı ahşaptan. Çok beğendim burayı da. Buradan da bir tane şey aldım. Kurabiye kalıbı. Kerebiç kalıbı da deniyor. Ondan aldım. Onunla da birlikte kurabiye yapacağız. Sizinle paylaşırım, görürsünüz zaten.
Evet, şöyle kürekler de çok güzel, üzerinde pizza yapıp hemen fırına atmalık. Çocuklar için oyuncaklar da var. Bu da et tokmaymış. Şu arabalar falan çok güzellerdi. Ay beşik. Küçükken benim böyle bir beşiğim vardı. Çok tatlı. Şu sepete bayıldım ya. Ama 500 liraymış. Valla kıyamadım o kadar para vermeyi. Evet işte. Sonra şöyle bir etrafa bakalım. Neler varmış başka. Evet, yavaş yavaş kalabalıklaştı pazar yeri de. Saat ilerledikçe insanlar daha da fazla gelmeye başladı. Havuç, evet biraz havuç alalım. Mantar, kültür mantarı 70 liraymış. Lahana 5 liraymış. Ya şu fasulyeyi bayıldım. Daha önce de almıştım, çok beğenmiştim. Tekrar alacağım. Çünkü acayip güzel, lezzetli bir fasulye. Cinsini bilmiyorum ama çok güzeldi. İşte çiçekler yine. Şu begonvillerin her rengi var artık. Kırmızı, sarısı, turuncusu, pembesi. Burası da böyle yöresel ürün satan bir yer. Yine çiçekler çıkışta yine gördük. Evet, arabam bayağı dolmuş. Buradan inşallah inebilirim. Telefon elimden düşmeden inebilirsem şanslıyım. Evet. Evet. İniyoruz. Aa, iniyoruz. Aa. <laughs> Evet, arabayı, yani pazar arabasını kendi arabanıza kadar götürebiliyorsunuz. Bu yüzden çok kolay oluyor. Evet, arabaya geldik. Şu ürünleri içeri atalım. İşte mantarlarım. <laughs> Ezilmesinler. Arabayı tekrar yerine götürüyoruz. Ve kilidini takıyoruz. Ay, görün. İşte paramızı alıyoruz. Tamam, sağlam oldu.